Ya bu oyun niye geçilmiyor ya? Ya niye geçilmiyor bu oyun? Niye niye? Niye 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 geçilmiyor? Geçilsene lan uç. Ya bu oyun niye geçilmiyor ya? Ya niye geçilmiyor bu oyun? Niye niye? Niye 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 geçilmiyor? Geçilsene lan uç. Ya bu oyun niye geçilmiyor ya? Ya niye geçilmiyor bu oyun? Niye niye? Niye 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 geçilmiyor? Geçilsene lan uç.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttun, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiysen eğer oraya. Sakın nokta kadar dürüst olamadın. Ey yana ey yine beni kandırdın. Nefesini tut, son söz.
Ateşte vur çevir, sonra tripler kalemimi delirtir. Dahi adamı bozayı, her dumanda beynimi zorlayı. Böyle giderse ye.
Selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bay. Selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bay.